Geçtiğimiz iki hafta içinde korkunç şeyler yaşadım. Şimdi başımdan geçenleri ayrıntılarıyla anlatmam gerekiyor. Bunları anlatmak hiç kolay değil. Ama olayları gözlemlediğim şekilde en başından anlatmak için kendimi zorlayacağım. Adım Mary, çocuk gelişimi uzmanıyım ve özel bir merkezde çalışıyorum. İki hafta önce çalıştığım merkezin yöneticisi, aynı zamanda psikolojik danışman olan Philip, benden dört yaşında bir çocukla özel olarak ilgilenmemi istedi. Çok özel bir çocuk olduğunu ve evinde yatılı olarak kalıp onunla ilgilenmem karşılığında iyi de bir maaş alabileceğimi söyledi. Ailesi önemli insanlarmış sanırım. İstersen bir gidip görüş, evi de gör. Uygun olduğunu düşünürsen kalırsın dedi. Kabul ettim ve görüşmek için eve gittim. Eve gittiğimde ilk aileyle görüştüm. Seher Hanım genç ve güzel bir kadındı. Eşi John'la beraber beni karşıladılar. Evin düzeni ve Alya'nın günlük bakımıyla ilgili şeylerden bahsettiler. Alya'nın her sabah dokuzda kalkması gerekiyordu. Kahvaltısını yaptıktan sonra belirli vakitlerde resim, boyama, okuma yazma çalışmaları ve bazı duaları ezberleme gibi ders programı vardı. Bu program dört yaşında bir çocuğa göre oldukça yoğun bir programdı. Zeka geliştiren oyunlar için ayrılan saatler bile belirliydi. Evde televizyon yoktu. Çocuğun sosyalleşmesi için vakit ayrılmaması da dikkatimi çekmişti. Seher Hanım'a bu programın Alya için uygun olmadığını anlatmaya çalıştım. Ama bu konuda fazla disiplinliydi. Söylediklerimi dikkate almadı. Alya'nın çok özel bir çocuk olduğundan, eğitimiyle yakından ilgilenilmesi gerektiğinden, işleri yoğun olduğundan dolayı onunla fazla ilgilenemediklerinden bahsetti. Merkeze geldiklerinde onunla özellikle benim ilgilenmemi önermişler. Konuşmamız bittikten sonra annesi Alya'ya seslendi. Çocuk hemen koşarak yanımıza geldi. Ona kendimi tanıttım. Sadece gülümseyip başını eğdi. Dört yaşında çok sevimli, biraz çekingen bir çocuktu. Aramızda güçlü bir bağ olacağını ilk andan hissetmiştim. Onu görünce hemen şartların bana uygun olduğunu ve işi kabul ettiğimi söyledim. Seher Hanım yüzünde bir memnuniyet ifadesiyle "O zaman ben size evi gezdireyim" dedi ve evi dolaşmaya başladık. Bir sürü odası olan kocaman, çok güzel bir evdi burası. Bütün odaları hızlıca gezdik. Koridorun sonunda üzerinde sadece anahtar deliği olan siyah demir bir kapı vardı. Evin görüntüsünü bozan, kömürlük kapısına benzer bir kapı olduğu için dikkatimi çekmişti. Seher Hanım kapıya baktığımı görünce orayı kullanmıyoruz dedi ve koridordan ilerlemeye devam etti.
Sonrasında hemen eve yerleştim. Ailesi o gün evdeydi. Gün boyunca Alya ile vakit geçirip birbirimizi tanıdık. Bana hemen alışmıştı. Her akşam onda yatması gerekiyordu. Saat on olunca Alya'yı yatağına götürdüm. Hikaye kitaplarından birini alıp okumaya başladım. Uyuduktan sonra benim için hazırlanan odaya çekildim ve güzel bir uyku çektim. Ertesi sabah sekizde kalktım. Seher Hanım ve eşi çıktılar. Ben de Alya'nın kahvaltısı için ayrılanları hazırlayıp onu uyandırdım. Kahvaltının ardından sırasıyla yapması gereken şeyleri yaptık. Benim için bile yorucu bir gündü. Dört yaşında bir çocuğun sosyalleşmeden her gün bu kadar disiplinli çalıştırılması bana hiç insaflı gelmemişti. Ama Alya bu tempoya alışmıştı. Hiç itiraz etmeden yapması gerekenleri yapıyordu. Akşam yatma saati geldiğinde Alya'yı yatırdım ve dinlenmek için odama geçip uzandım. Yaklaşık yarım saat sonra ailenin geldiğini kapı seslerinden anladım. Sonra da uyuyakalmışım. Gece uyanıp tuvalete kalktığım sırada salonda loş bir ışığın yandığını fark ettim. Geçerken başımı salona doğru uzattım. Seher Hanım ve eşi ikili koltukta yan yana sessizce oturuyorlardı. Tuvaletten çıktıktan sonra salona yine başımı uzattım. Hala aynı şekilde hiç konuşmadan oturuyorlardı. Üzerlerinde hala dışarıdan geldikleri kıyafetler duruyordu. Hiç kımıldamadan karşıya bakıyorlardı. Bu durum bana garip gelmişti. Sessizce Seher Hanım'a seslendim. Duymayınca sesimi biraz daha yükselterek "Seher Hanım, bir sorun mu var?" diye seslendim. Hiç cevap vermedi. Kımıldamadı bile. Ben de odama geçtim. Saati kontrol ettim. Gecenin üçüydü. Gecenin bu saatinde kıyafetleriyle içeride sessizce oturup hiç kımıldamamaları beni ürkütmüştü. Ama henüz bu manzaranın gecelerimin kabusu olacağından habersiz olduğum için fazla üzerinde durmadan uyudum. Ertesi gün yine aynı yoğun program ve gecesinde aynı manzara. Bu kez sabaha karşı dörtte uyanmıştım. Direkt salonu kontrol ettim. Aynı koltukta, aynı pozisyonda ve üzerlerinde aynı kıyafetlerle kımıldamadan oturuyorlardı. Yanlarına doğru yanaştım. Yüzlerini inceledim. Gözlerini tam karşıya, perdeleri çekilmiş pencereye doğru dikmiş bakıyorlardı. Önlerinde dikildim. Etraflarında dolaştım. Ama ben yokmuşum gibi aynı noktaya bakmaya devam ediyorlardı. Gözleri hareket bile etmiyordu. Donup kalmışlardı sanki.
Ne yapacağımı şaşırdım. Alya'yı kontrol ettikten sonra odama geçip kapıyı kilitledim ve yattım. O gece o kadar çok korkmuştum ki hava aydınlanmak üzereyken anca uykuya dalabilmiştim. Sabah Seher Hanım'ı Alya'nın kahvaltısını hazırlarken görünce hemen yanına gidip dün geceyle ilgili sorular sordum. Senin işin Alya ile ilgilenmek. Alya'yı yatırdıktan sonra evde fazla dolanmasan iyi olur diyerek tersledi. İyice canım sıkılmıştı. O günü moralim bozuk geçirdim. Ondan sonraki günlerde pek farklı sayılmazdı. Geceleri hep uyanıyordum. Tedirgin olmama rağmen salonu kontrol etmeden duramıyordum. Bir kez orada olmadıklarını görsem rahatlayacaktım belki ama hep aynı yerde, aynı şekilde kımıldamadan oturuyorlardı. Bu durumdan giderek daha fazla korkmaya başlamıştım. Geceleri uyandığımda korka korka tuvalete gidiyordum. Orada oturduklarını biliyordum ama onlara bakmaya bile cesaretim kalmamıştı. Birden bana seslenecek ya da hareket edecek olsalar korkudan düşüp bayılabilirdim. Bu durum beni ne kadar rahatsız etse de Alya'yı bırakıp gitmek hiç içimden gelmiyordu. Bu evde yolunda gitmeyen şeyler vardı ve bir şeyler yapmadan önce ne olduğunu anlamam gerekiyordu. Bir gün Alya'dan anne babasının gece oturmasıyla ilgili bilgi almaya çalıştım. Onlar uyuyorlar dedi, yüzüme korkma der gibi bakarak. Nasıl yani? Oturarak mı? Gözleri açık mı diye sordum şaşkınlıkla. Omuz silkti ve boyama yapmaya devam etti. Ona başka soru soramadım. Bu küçük kıza üzülüyordum. Gün boyu benden başkasını görmüyordu. Benden önceki hayatı nasıldı kim bilir. Anne babasının onu bir kez bile kucaklayıp sevdiğini, saçını okşadığını görmemiştim. Çocuğun sadece görevleri vardı. Oynadığı oyunlar bile derslerine dahildi. Yetişkin bir insan gibi hareket ediyordu. Annesi erken geldiği akşamlarda sadece ezberlediği duaları okutturmak için geliyor, sonra gidiyordu. Babası yanına bile uğramıyordu. Alya, istersen bugün senin istediğin şeyleri yapabiliriz dedim gülümseyerek. Boya kalemini bırakarak hevesle yüzüme baktı. Sonra birden yüzü düştü. Derslerim ne olacak diye sordu. Bugünlük ara verebiliriz dedim. Olmaz, anne cezalandırır. Alya'nın verdiği cevap beni korkutmuştu. Annen seni cezalandırıyor mu diye sordum kaygıyla. Hiç cevap vermedi. Boyamasını yapmaya devam etti. Anlatması için birkaç kez ısrar ettim ama işe yaramadı. Daha fazla üzerine gitmedim. Alya çok içine kapanık bir çocuktu. Zaten böyle bir ailenin yanında bu şartlarda normal olması beklenemezdi. Bunu zaman geçtikçe daha iyi anlıyordum.
Kendimi eve ilk geldiğim zamanlardaki gibi hissetmiyordum. Sürekli tedirgin haldeydim. Alya'nın da korktuğunu hissediyordum. Ona fiziksel bir zarar verdiklerini görmemiştim ama bununla ilgili şüphelerim vardı. Ne yapıp ne edip neler olduğunu öğrenmem gerekiyordu. Evdekileri daha dikkatli incelemeye karar verdim. Öncelikle her ne kadar korksam da gece oturmalarını takip etmem gerekiyordu. Ben yattıktan sonra ne yaptıkları hakkında hiçbir fikrim yoktu. Zaten son zamanlarda korktuğum için bakmaya bile cesaret edemez hale gelmiştim. Bir gece Alya'yı yatırdıktan sonra odama geçip beklemeye başladım. Kapı sesi duyunca yavaşça salona doğru yürüdüm. Loş ışık yanıyordu ve çoktan koltuklarındaki yerlerini almışlardı. Merdivene oturdum. Ses çıkarmadan arkalarından onları izlemeye başladım. Saatlerce hiç konuşmadan ve hareket etmeden oturdular. Nasıl oldu bilmiyorum ama o gecenin sabahı yatağımda uyandım. Kalktığımda evde değillerdi. Alya henüz uyanmamıştı. Kahvaltısı hazırlanıp bırakılmıştı. Gün içinde sürekli gece nasıl yatağıma gittiğimi düşündüm. Ama zihnimde öyle bir sahne yoktu. En son merdivende oturmuş onları seyrediyordum. Epeyce bir zaman oturdum ama sonrası yoktu. Yaşadığım stresten dolayı iyice zihnim bulanmaya başlamıştı. O gün Alya ile tekrar konuşmayı denedim. Anne babasıyla ilgili hiçbir şey anlatmıyordu. Ona korktuğu bir şey olup olmadığını sordum. Biraz duraksayıp parmağıyla koridoru işaret etti. Onu koridora doğru götürüp tekrar göstermesini istedim. Koridorun sonundaki siyah kapıyı işaret ediyordu. "Ne var orada Alya? Neden korkuyorsun?" diye sordum. Yine omuz silkti. Anahtarının nerede olduğunu biliyor musun diye sordum. Cevap vermedi. Bundan sonra sorduğum hiçbir şeye cevap vermedi. Sorular sorup onu tedirgin ettiğimin farkındaydım. Ama bir şeyler öğrenmek için bunu yapmaya mecburdum. O kadar çok içine kapanmıştı ki bu konuda yine ondan hiçbir şey öğrenememiştim. Durumu merkeze bildirmeye karar verdim. Hemen arayıp merkezdeki birkaç kişiyle görüştüm. Evdeki durumu, Alya'dan duyduklarımı ve şüphelerimi anlattım. Beni geri çağırmalarından sonra da anormal bir durumla karşılaşılmayıp Alya'nın orada tek kalmasından korkuyordum.
Bir süre daha gözlem yapmamı, tehlike arz edecek bir durumla karşılaşırsam hemen haber vermemi istediler. Kalmak istemediğim takdirde hemen dönebileceğimi de eklediler. Alya'yı orada yalnız bırakıp gitmeye hiç niyetim yoktu. Aileyi gözlemlemeye devam ettim. Ama her gece aynı şey oluyordu ve yatağımda uyanıyordum. Salonda kaça kadar oturduklarını, başka bir şey yapıp yapmadıklarını bir türlü öğrenememiştim. Bana ne oluyordu anlamıyordum. Zihnimde kopukluklar oluşmaya başlamıştı. Gece nasıl yatağa geldiğimi, ne zaman uyuduğumu hatırlamıyordum. Bazen birkaç saniyeliğine nerede olduğumu, kim olduğumu bile hatırlayamaz halde duraksıyordum. Zihnimde kendime dair çok az şey vardı. Bilincimi yitirmiş gibiydim. Günlerden ve gecelerden sadece kesitler hatırlar hale gelmiştim. O iki şeytan şüphelenip bana bir şey yapmaya başlamışlardı belli ki. Her gün kullandığım vitamin ilaçlarım. Kesin, kesin onların içine başka bir şey koyup zihnimi bulandırıyorlardı. Vitaminleri almayı bıraktım ve o gece her ne olursa olsun kendimde olmak için kendimi zorlayacaktım. Gece olduğunda yine merdivenlerdeki yerimi almıştım. Gözümü kırpmadan onları seyrediyordum. Her zamanki gibi kımıldamadan duruyorlardı. Bir iki saat bu şekilde onları gözetledim. Sonra yine o birkaç saniyelik bilinç kaybı olayını yaşadım. Bir süreliğine nerede olduğumu sorguladım ve yavaş yavaş kendime geldim. Hala merdivenlerde oturuyordum. Ama Alya'nın anne babası yerlerinde değillerdi. Şaşkınlıkla yerimden fırladım. Sağa sola koşup evin içini aramaya başladım. Kimse yoktu. Sonra birden Alya'nın sesini duydum. Derinden geliyordu ve bağırıyordu. Hızlıca odasına koştum ama yatağında değildi. Ses koridordan gelmeye devam ediyordu. Koridora fırladım. Siyah kapının ardından güm güm sesler geldi. Kapıya yanaştım. Alya, orada mısın diye bağırdım. Yanıt gelmedi. Derin bir sessizlik oluştu ama orada olduğunu biliyordum. Merak etme, hemen çıkaracağım seni oradan diye seslendim ve telefona koştum. Merkezi arayıp durumu bildirdim. Hemen destek göndereceklerini söylediler. Ama o zamana kadar Alya'yı ikna edip anahtarın yerini öğrenmeye çalış. Alya anahtarın yerini biliyor olmalı dediler. Dediklerini yaptım ama Alya'nın hiç sesi çıkmıyordu. Az önce kapının ardından ses geldiğini duymuştum ama yanılmış olabilir miyim diye kendimi sorguladım. Sonra birden yattığım odanın çekmecesinde bir anahtar olduğunu anımsadım. Hemen gidip anahtarı aldım ve kapıyı açmayı denedim. Kapı açılmıştı. Siyah demir kapı gıcırdayarak açıldı.
Odanın içine doğru ilerledim. İçeride bir sürü ekranın olduğu yere geldiğimde adımlarım durmuştu. Bütün ekranlarda evin çeşitli yerlerinin görüntüleri vardı. Evin her yerine kamera yerleştirilmişti. Ekranların hemen önünde duran kağıtlardan en üstte olanına gözüm takıldı. Kağıdı alıp göz gezdirdim. Bu kağıt psikolojik bir deneyle ilgili yapılan bir sözleşmeydi ve altında benim imzam vardı. Birkaç saniye durup görüntüleri kontrol etmek için kamerayı geri sardım. Görüntülerde sadece ben vardım. Hepsinde sadece ben. Merdivenlerde oturup boş salona bakarken, evin içinde tek başıma dolanıp kendi kendime konuşurken, yemek yerken, yatarken hepsinde yalnızdım. Zihnim iyice bulanmıştı ve birden her şeyi hatırladım. Alya bendim. Siyah, demir kapısı olan bir odanın içinde yalnız bırakılıp cezalandırıldığımı hatırladım ve anne babamın koltukta gözleri açık bir şekilde öldüklerini gördüğüm o anı. Biraz sonra destek ekipleri diye beklediğim deney çalışanları geldiler ve sonrasında doktorumla görüştüm. Deney sırasında hatırladığım her şeyi anlattım. Tedaviye başlarken diğer ailemin beni evlat edindiğini ve gerçek anne babamın öldüğünü biliyordum. Ama çocukluğuma dair hiçbir şey hatırlamıyordum. Doktorum uyku bozukluğumun çocukluğumda yaşadığım bir travmaya bağlı olduğunu düşündüğü için hipnoz yöntemiyle çocukluğuma dair anılara ulaşmaya çalışıyorduk. Ama hatırladığım tek şey evimizin düzeni ve koridorun sonunda bulunan siyah kapıydı. Anne babamın yüzü belirsizdi. Hastalığım ilerleyince doktor bu deneyle anılara ulaşabileceğimizi söylemişti. Deneyi kabul edip sözleşme imzalamıştım. Sonrasında hipnoz, ilaç destekli terapi ve hafıza manipülasyonu yöntemleriyle algılarım yeniden şekillendirilmiş, bana yeni bir kişilik oluşturulmuştu. Çocukken yaşadığım eve gözlemci olarak gidecektim. Bunun için hatırladığım şekilde bir ev düzenlenmişti. Bu süreçte çocuk gelişimiyle ilgili bazı eğitimler aldığımdan bahsettiler ama o kısımları pek hatırlamıyorum. Deneyin başından itibaren çok başarılı geçtiğini ve her adımımı izlediklerini söylediler. Deney sonucunda yaşadığım deneyimi sırasıyla anlatmamın deneyin gelişimi ve tedavim için çok önemli olduğunu söylediler. Yaşadıklarımı sırasıyla anlattım ve bu şekilde kayda geçecek. Doktorum uzun zaman sonra ilk defa eve gittiğim akşam rahatça uyuyabildiğimi, yeni başlayacağımız tedavi yöntemiyle uykularımı düzene sokabileceğimizi söyledi. Öğrendiklerimle nasıl başa çıkacağımı bilmiyorum ama garip bir şekilde kendimi hafiflemiş hissediyorum.